Büyükbaba paradoksu. Eğer bir zaman makinesi kullanarak büyükanneniz ve büyükbabanızın tanışmasını engellerseniz kendi doğumunuzu engelleyebilirsiniz. Ancak eğer hiç doğmamışsanız zaman makinesini nasıl kullanabilirdiniz? Aşil ve kaplumbağa. Hızlı koşucu Aşil bir yarışta kaplumbağaya bir avantaj sağlar. Paradoks, Aşil'in kaplumbağayı asla geçemeyeceğini söyler çünkü Aşil kaplumbağanın olduğu noktaya her vardığında kaplumbağa biraz daha ilerlemiş olacaktır. Bu durum sonsuza kadar böyle devam edecekmiş gibi görünür. Theseus'un gemisi. Bir geminiz var ve bu geminin tüm parçalarını değiştiriyorsunuz. Bu durumda gemi hala aynı gemi mi? Eğer eski parçalarla başka bir gemi inşa ederseniz orijinal gemi hangisi olur? Yığın paradoksu. Bir kum yığınına sahipsiniz ve birer birer kum tanelerini kaldırıyorsunuz. Ne zaman artık bir yığın olmaktan çıkar? Berber paradoksu. Bir şehirde bir kural var. Berber kendini tıraş etmeyenleri tıraş eder. Peki berberi kim tıraş eder? Eğer kendini tıraş ederse kuralı çiğner, etmezse kurala göre tıraş edilmesi gerekir. Çıkmaz 22. Bir şey elde etmek için ona ihtiyaç duymamalısınız. Örneğin bir pilot zihinsel olarak sağlıklıysa tehlikeli uçuşlardan kaçınabilir. Ancak uçmak istememesi zihinsel sağlığının yerinde olduğunu gösterir. Fermi paradoksu. Evren sonsuzsa neden hiç uzaylı görmedik? Zıt gün paradoksu. Eğer bugün zıt gün dersem bu doğru olur mu? Simpson paradoksu. Bir veri kümesindeki bir eğilim alt gruplarda görülebilir ancak gruplar birleştirildiğinde kaybolabilir veya tersine dönebilir. Bu durum toplam sonucun alt grupların sonuçlarıyla tamamen çelişebileceğini gösterir. Hoşgörü paradoksu. Sınırsız hoşgörü, hoşgörüsüzlüğe izin verdiği için hoşgörünün kaybına yol açabilir. Hoşgörülü bir toplumun hayatta kalabilmesi için hoşgörüsüzlüğü hoş görmemesi gerekebilir. Kendi kendini yaratan paradoks. Bir zaman yolcusu genç Einstein'a görelilik teorisi hakkında bir kitap verirse ve Einstein bunu kendi çalışması olarak yayınlarsa orijinal yazar kimdir? Stockdale paradoksu. Kısa sürede başarıya ulaşacağınıza inanmak başarı şansını azaltabilir. Ancak bir gün başarıya ulaşacağınıza inanmak bu şansı artırabilir. Verimlilik paradoksu. Teknolojik ilerlemeler kaynak kullanımını daha verimli hale getirir ancak ürünün daha çok tercih edilmesi nedeniyle kaynak tüketimi artabilir. Karanlık gökyüzü paradoksu. Evren sonsuzsa neden gece gökyüzü karanlık? Tasarruf paradoksu. Bireysel olarak tasarruf etmek iyidir ancak herkes tasarruf ederse tüketim azalabilir ve bu ekonomik sorunlara yol açabilir. Beklenmedik idam paradoksu. Bir mahkuma bir gün asılacağı ancak bunun hangi gün olacağını bilemeyeceği söylenir. Mahkum sadece cuma günü idam edilebileceğini düşünür çünkü diğer günlerde idam edilirse bu sürpriz olmaz. Ancak bu sürpriz etkisini bozar. Değer paradoksu. Hayati öneme sahip şeyler, örneğin su, neden ucuzken gereksiz şeyler, örneğin elmas, pahalıdır. Pinokyo paradoksu. Pinokyo, burnum uzayacak dediğinde bir paradoks yaratır. Eğer bu doğruysa burnunun uzaması gerekir. Ancak bu durumda yalan söylemiş olur. Eğer bu yanlışsa burnu uzamaz ama bu durumda doğruyu söylemiş olur. Hedonizm paradoksu.
Mutluluğu doğrudan arzulamak onu elde etme olasılığını azaltır. Timsah paradoksu. Bir timsah bir çocuğu kaçırır ve eğer aile çocuğun geri verilip verilmeyeceğini doğru tahmin ederse çocuğu geri vereceğini söyler. Aile çocuğu geri vermeyeceksin derse bir paradoks oluşur. Kılıç ve kalkan paradoksu. Her kalkanı delip geçebilen bir kılıç ile her kılıcı durdurabilen bir kalkan karşılaştığında ne olur? İkilik paradoksu. Bir yere gitmek için önce yolun yarısını, sonra çeyreğini, sonra sekizde birini gitmeniz gerekir. Bu sonsuz bir adım dizisi yaratır ve hedefe asla ulaşamayacağınız izlenimini verir. Ok paradoksu. Hareket eden bir ok her an sabit bir noktada bulunmak zorundadır. Bu durumda ok her an sabit olduğu için hareket etmiyor gibi görünür. Büyük otel paradoksu. Sonsuz odası olan bir otelde tüm odalar dolu olsa bile yeni misafirler için yer açılabilir. Örneğin her misafir bir sonraki odaya taşınabilir. Kart paradoksu. Bir kartın bir tarafında bu kartın diğer tarafındaki ifade doğrudur yazıyor. Diğer tarafında ise bu kartın diğer tarafındaki ifade yanlıştır yazıyor. Bu bir paradoks yaratır. Yalancı paradoksu. Birisi yalan söylüyorum dediğinde eğer doğruyu söylüyorsa yalan söylemiyordur. Eğer yalan söylüyorsa doğruyu söylemiş olur. Bu bir paradoks yaratır. Darı tanesi paradoksu. Tek bir darı tanesi düştüğünde ses çıkarmaz ancak binlercesi düştüğünde ses çıkarır. Ancak bu aslında her bir darı tanesinin de çok küçük bir ses çıkardığını gösterir. Boltzmann beyin paradoksu. Evrenin var olmasındansa hatıralara sahip bir beyin gibi bir yapının aniden oluşması daha olası olabilir. Zenginlik paradoksu. Bir ekosistemde besin miktarının artırılması istikrara değil, dengesizliklere ve hatta türlerin yok olmasına neden olabilir. Hizmet kurtarma paradoksu. Hatalı bir ürünle ilgili bir sorun başarıyla çözüldüğünde bu durum hiç sorunu olmayan bir ürüne kıyasla müşteri memnuniyetini daha fazla artırabilir. İstikrar istikrarsızlık paradoksu. İki ülke nükleer silahlara sahip olduğunda doğrudan savaş olasılığı azalır. Ancak dolaylı veya küçük çatışmaların olasılığı artar. İronik süreç teorisi. Bir kişi belirli düşünceleri bastırmaya veya onlardan kaçınmaya çalıştığında bu düşünceler daha inatçı hale gelir. Tercih paradoksu. Tüketiciler için seçeneklerin azaltılması, karar verme kaygısını önemli ölçüde azaltarak faydalı olabilir. Doğum günü paradoksu. Bir gruptaki iki kişinin aynı doğum gününe sahip olma olasılığının %100'üne ulaşması için 366 kişi gerekir. Ancak bu olasılığın %50 olması için sadece 23 kişi yeterlidir. Schrödinger'in kedisi. Kuantum mekaniğinde bir parçacık gözlemlenmediğinde aynı anda birden fazla durumda bulunabilir. Ancak gözlemlendiğinde bu durum çöker ve parçacık belirli bir duruma geçer. Bir kutuya belirli bir durumda zehir salan bir makine ve bir kedi koyarsak, kedi gözlemlenmediği sürece hem ölü hem de diri kabul edilir. İkizler paradoksu. Einstein'ın teorisine göre uzayda ışık hızına yakın bir hızla hareket eden bir kişinin zamanı daha yavaş akar. Eğer ikiz kardeşlerden biri uzaya giderse geri döndüğünde diğerinden daha genç olacaktır. Arkadaşlık paradoksu. Arkadaşlarınızın ortalama olarak sizden daha fazla arkadaşı vardır. Bunun nedeni daha sosyal insanların sizin arkadaşınız olma olasılığının daha yüksek olmasıdır. Kuzgun paradoksu.
Tüm kuzgunlar siyahtır ifadesini kanıtlamak için bir siyah kuzgun bulmak bu ifadeyi destekler. Ancak paradoksa göre siyah olmayan bir şeyin, örneğin yeşil bir elma, bulunması da bu ifadeyi destekler. Sıcaklık paradoksu. Eğer sıcaklık 90 derece ise ve artmaya devam ediyorsa bu durum 90 dereceyi nasıl etkiler? İlginç sayılar paradoksu. En küçük ilginç olmayan sayı, ilginç olmayan ilk sayı olduğu için ilginç hale gelir. Bu nedenle her sayı ilginçtir. Eğer bu kısa ve ilginç bilgileri beğendiysen kanalımı takip etmeyi unutma. Çünkü bir abone daha fazla çizim ve eğlenceli bilgiler demek. Sayenizde bir sonraki videoda bir tane daha koca kafa çizebilirim. İzlediğiniz için teşekkürler.